Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu o solucanı kestim. Gökyüzündeki solucanı. Flight'ı biriktirdim. Tüyümüz de var ama o Night'tan da lazım. Şimdi Hollow'un zeminine inmemiz gerekiyor onları toplamamız için. Orada yaratıkları kesip de düşürmemiz gerekiyor. Orada düşüyorlar yani. Madem zemine ineceğiz. Şu dedim. O ne ya? Şu dedim şeyi e, Crimson altarları patlatayım ki madenler haritanın farklı yerlerine yayılsın. Oralara inmişken bir yandan da maden kazmış oluruz. Aradan çıkar. Yani zaman kaybetmemek adına. Bu arada kazma iksiri ve madenleri gösteren Spalun, neydi o şeyin ismi? Spelunker Potion. Bunları yaptım. Zeminde bolca işimizi görecek. Bir tane pet var. Madenlerin parıltılı bir şekilde görmesi, göz, göz, görük, gözükmesini sağlıyor. Ondan eğer bulsam, o da bir tane N P C'den satılıyor şeyde. Yine yer altında çıkan bir N P C'den alınıyor. Onu bulsam daha güzel olur aslında ama şu anlık bulamadım onu. Biz nereye gidiyoruz ya? Ulan geçmişim bir şeyler anlatıyorum ya, kafam karıştı ya. Vallahi kusura bakmayın. Geçmişik orayı. Bende de böyle bir şey var. Hani iki işi aynı anda yaparım ama konuşurken kafam dalgın oluyor. Öyle gidiyor. Oğlum vurmayın lan. Vurmayın lan. Gel. Uh. Sen öbürküsü niye uçmadı ki öyle? Gel. Gel. Ee, öldürdüm seni. Salak. Neyse devam edelim. Gel. Bunlarda da aynı şekilde Underground yani Underground'da girdikten sonra bunlardan da Soul düşüyor. Night Soul, Soul of Night düşüyor olması lazım. Şimdi Can. Şimdi bir tanesini bırakacağım bak. Mesela şunun yeri çok güzel. Tam üst tarafta. Çünkü bazı itemler var. Bunların üstüne gelip de yapılıyor. O yüzden bir tanesini güvenceye almak gerekiyor. Geri kalan hepsini patlatacağım. Şurayı da hani başka zaman geldiğim zaman, oyunu oynadığım zaman patlatmamak için aklımda kalsın diye şurada güzel bir kare haline getiriyorum ki Unutmayın. Kafa dalgın, çalışıyoruz ediyoruz, geliyoruz. Yorgun argın oynuyoruz oyunu. O yüzden bazen kafa gidebiliyor. Evet, gel bakalım. Ve palladium. Palladium oluştu. Güzel. Orikalyum oluştu. Şu an orikalyum. Oo, ne oluyor? Oo, ne oluyor lan? Sen nereden çıktın ya? Şu hayaletlerden nefret ediyorum ya. Hayaletlerden nefret ediyorum. Duvardan geçiyor. Duvardan geçip de geliyor. Şunu bir düzenleyelim ya. Gel. Şeyi de çıkartalım. Aşağıdan da bir tane geliyor. Bir siyah yapmışlar gölgeden, gölgenin içinden çıkıp geliyor. Sinirimi bozuyorlar ya. Şunu bir şuraya alalım. Heh. He, bu arada yeni şapkamı beğendiniz mi? Güzel değil mi? Diğerinden daha güzel. Bence daha güzel oldu. Adamatin. Adaman. Adaman. Ya ne biçim isim koyuyorsunuz kardeşim? Neyse, bir tane daha maden çıktı. Üçünden de birer tane verdi şu ana kadar. Ne var bizde? Swap. Hop. Oğlum hayır hayır hayır. Ya hayır, öleceğiz ya. Öldük. Hissediyor işte insan böyle gitmeden önce. Hissediyor. Neyse, iki üç tane maden çıkardık. Oyun tabi hard mode'a geçtikten sonra bayağı bir zorlaşıyor. Ama sorun değil. Paramız var mı üstümüzde bırakabileceğimiz? Yok. Şunu atalım. Hiçbir işime yaramıyor. Şimdiki. Buralarda var mı? Yok. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Yani şuralarda bir yerlerde. O da geçişi aslında kolaymış. Şuradan direkt zemine ineceğiz. Hani hiç kazmaya falan uğraşmayacağız. Rabbi varmış burada. Şimdi şu tarafa gitmeden önce. Burada mı daha çok? Bir yerde daha çok vardı ya. üç tane de burada var aslında. Buraya da gidebiliriz. üç tane şurada var. üç, üç, altı. Yani bu tarafa gitmektense bir de o tarafa deneyeyim. Çünkü çok zemine indiğin zaman yaratıklar çoğalıyor. Daha çok uğraşıyorsunuz. Biraz da kalp bulup şu canımı dört yüze tamamlamam lazım artık diye düşünüyorum. Jungle'ı dolaşmaya başladığımızda beş yüzde olacak çiçeklerden. Ama şu anda burada ne varmış? Event falan olsa böyle karda fırtına çıktığında bekliyorsunuz. Ne oluyor lan? Hayır. Şey mi bu?
Boss çağıran bir şey var ya, onu şu an kesemem ben. Yeni çıkan boss. Onu şu an kesmem çok zor. Yani oyunun sonunda belki. O bayağı bir uğraştıran bir şey. Uçuyor uçuyor. Peti falan güzel gerçi ama çok fazla yani sürekli olarak uçmadığı için zırhı da güzel. Onun bir tane aksesuarı var. Empire of Light boss'unun içinden düşen bir aksesuar var. Sınırsız uçmanızı sağlıyor. Hani isterseniz ona detaylı bir video atarım, hem gösteririm ama şu an için tek istediğim şu. Ne oluyor lan? Şu oyunu bitirmek. Ne oluyor lan? Gel. Bunlardan düşen şu şeylerden de kanat yapılıyor. yüz tane falan gerekiyor. yüz tane bulduk mu yapabiliyoruz ama baş spam noktasını ben şuraya ayarlayayım. Eyvah eyvah. Oğlum, ben de atarım. Ben de atarım. Vuramadım ya lan. Hiç vuramadım. Öldürecek beni ya. Bir gidin. Bir gidin ya. Şurada bir altarları patlatmaya gidiyorum. İzin vermiyorsunuz ya. Aydınlatma. Aydınlatma olmayınca oyun hiç gözükmüyor. Ben çok net görüyorum. Normalde körümdür. Gözlük kullanırım. Hani ama oyundayken görüyorum yani. Ama işte videoda gözükmüyor. Videoyu açıyorum, bakıyorum, orada gözükmüyor. Bir gariplik var bu işte diyorum ama ne gariplik var çözemiyorum. Gelme, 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 gelme. Şunları patlatalım. Sonra zemine inelim. Zeminde bir şekil kaçarız. Gündüz kazarım, bir şey yaparım ama kaçarız yani, öyle olmuyor. Şurada iki tane daha varmış. Uğraşmayacaktım ama işte görüyor insan böyle gidip kırasım geliyor onu. O yüzden gidiyoruz. Altın var orada. Altın. Eskiden görseydim alırdım da şu an hiçbir işime yaramıyorsun ya. Ama güzel parlıyor bak altın. Ya burada iki tane daha var. Palladium çıktı. Orichalcum çıktı. Şunları şuraya da gideyim, iki tane daha alayım oradan. Bak bak geliyor göz. İki tane göz geliyor oradan. Şerefsiz. Şerefsiz hayalet. Al. Hadi git. Al bir tane daha. Al bir tane daha. Üç tane varmış bak. İyi ki gelmiştik.